Teşekkür ederiz Serkan.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Mehmet abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan.
Efendim.
Hoş bulduk Serkan Bey.
Tankut Bey hoş geldiniz. Hoş. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ olun, nasılsınız?
Çok şükür. Nereye oturmak istersin?
Hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum, nasılsın?
Sağ ol.
Çok önemli.
Özellikle çektim zaten.
Maskeyi çıkarayım mı sen?
Çıkartabilirsin nasıl istersen.
Üç buçuk yıl önce başlayan bir e, sürecin meyvesi aslında bu belgesel. E, otuz yedi kişiyle yapmış olduğum kayıtları bir saatlik belgesele sığdırmaya çalıştık. E, bu belgeselde e, her kişiye birer bir buçukar dakika belki ayırabildik. Ama onların uzun anlatımları
devam ediyor. Bu miskinin olduğu yer kahveydi. Bütün balık sandık
Böyle çok uzaklara gittik, ağladık ya.
Çok beğendim.
Çok güzel.
Hem de ada tarihine bakıldı.
Benim babam Yanık Ömer sineritler tutardı yetmişli seksenli yıllarda, onlara gittim.
Sizin elinize sağlık.
Ziyadesiyle olmuş. Sağ olun.
Çok güzel olmuş gerçekten. İnşallah devamı gelir daha. Bu tür belgesellerin devamı gelir. Faydalı olacağına inanıyorum.
Çok başarılıydı. Ya ba- ba- Barış Barış'la beraber şey Çok, çok, çok başarılıydı.
Yok, inşallah düzeltiriz hocam. yani Biraz daha sertleşirse kanunlar belki düzelteceğiz.
ya ke- keşke, Keşke bu tür belgeseller sorunlar üzerine değil de olumluluklar üzerine yapılsa.
biraz daha.
Bu bu güzel belgesel kötü bir şey, kötü bir sonuç üzerine yapılıyor olması üzücü. İyi bir belgesel izliyor olmamızdan öte önümüzdeki kötü durumu görüyoruz.
Çok muhteşem bir şey. Ee, demin hocamın dediği gibi çok güzel bir belgesel. Adanın e, balıkçıların katkıları da çok büyük. Mustafa'nın e, ve diğer danışman ekibin katkılarını zaten saymıyorum. Ama e, Muharrem Hoca'nın da dediği gibi aslında e, üzülen, üzülmemiz gereken bir konu hakkında olması gerçekten acı veriyor.
evet.
İnşallah e, önümüzdeki süreçte ne değişir bilmiyorum ama e, eğer e, denizleri ve balıkçılığı kurtarabilirsek Bozcaada'ya çok büyük bir iyilik yapmış oluruz. Mustafa Dermanlı başta olmak üzere emeği geçen herkese ve ada balıkçılarına ben çok teşekkür ediyorum.
Dalga geçiyor benimle.
Çok hoşumuza gitti.
Çok güzel, elinize sağlık.
Ellerine kollarına sağlık herkesin. Emeği geçenlere teşekkürler.
Ben o zaman rahatsızdım da daha olmuş.
Ya müthişti, tek kelimeyle çok duygulandım. Harika bir iş çıkarmış Mustafa abiye ve bütün emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sağ ol.
Çok güzel iş çıkarmış Mustafa abi. Gerçekten eline emeğine sağlık. Ayrıca çok duygusal anlar yaşadık.